Yukarıdaki metallerin aktif metal, yarı soy metal ve soy metal olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Yarı soy metaller üç tane gümüş, bakır ve civa. Soy metaller reaksiyona girmeyen asit ve bazlarla altın ve platin. Bunun dışındakilere ise diğerlerine aktif metaller diyebiliriz. Evet, şıklar kontrol edildiğinde A şıkkında yarı soy metal, evet civa hariç ikisi yazılmış, soy metal sadece altın ve platin. Bunlar da demir, çinko, alüminyum ve sodyumun içinde olmadığı için soy metal ve yarı soy metaller, cevabımız A şıkkıdır. Oda sıcaklığında nitrik asit, sodyum hidroksit ve hidroklorik asitin sulu çözeltileri hazırlanıyor. Buna göre çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, birinci kapta nitrik asit var. Çinko ve demirleri tepkime vermektedir ve reaksiyon sonucunda H iki gazı açığa çıkmaktadır. Her ikisinde de doğrudur. Nitrik asitin farklı gaz açığa çıkarması için yarı soy metaller olan civa, bakır ve gümüşle tepkimeye girmesi gerekiyordu çünkü. Altın ve platin de zaten tepkime vermez. İkinci kaptaki çözelti çinko metaliyle tepkime verirken, evet çinko amfoter bir metaldir. Sodyum hidroksitle tepkime verecektir. Demirle tepkimeye vermez. Doğrudur. Çünkü sodyum hidroksit baz, amfoter metaller olan krom ve alüminyumla tepkimeye girmektedir. Demir bu elementlerin içerisinde yer almamaktadır. Bu cümle de doğrudur. Üçüncü kaptaki çözelti çinko metali ile tepkime verirken hidroklorik asit zaten soy metal olan altın ve platin ve de biraz önce belirttiğimiz yarı soy metaller haricinde diğer metallerle tepkime vermektedir. Dolayısıyla çinko ile tepkime verir, bakırla yarı soy metalle tepkime vermez. Doğrudur. Birinci ve üçüncü kaptaki çözeltilerin karıştırılması ile nitrik asit ve hidroklorik asit karıştırılırsa elde edilen karışım kral suyu adı verilir ve altında tepkimeye girebilir. Doğrudur. İkinci kaptaki çözeltinin tepkime verdiği metallerin aktifliği hidrojeninkinden düşüktür diyor. Hayır, amfoter metallerin aktifliği hidrojenden yüksektir. Hidrojenden aktifliği düşük olan metaller yarı soy metaller ya da altın ve platin olan soy metallerdir. Evet, dolayısıyla cümle yanlıştır. E şıkkı işaretlenmelidir.
Asit ve bazların tepkimeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Amfoter metaller, asitler ve bazlarla tepkimeye giren metallere deniyor. Evet, bu cümle doğrudur. Asitlerde amfoter metaller kuvvetli ya da zayıf olması önemli değildir. Ama bazlarla tepkimeye gireceği zaman sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, lityum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla tepkimeye girmek zorundadır. Evet, cümlemiz doğrudur. Soy metaller herhangi bir asit ve baz ile doğrudan tepkime vermez. Evet, soy gazlar gibi soylu, asil anlamına gelen, tepkimeye girme yatkınlığı olmayan anlamına gelmektedir. Cümlemiz doğrudur. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerler ve hidrojenden daha aktif bir metalik karaktere sahip olduğu için de hidrojen gazı oluşturarak asitlerin içerisindeki hidrojen iyonu H iki olarak çıkmaktadır. Cümle doğrudur. Asitler karbonat iyonu içeren tuzlarla, örneğin sodyum karbonat gibi, bunlarla tepkime verirler. Çünkü karbonat içeren bu metal bileşikleri baz karakterlidir. Tepkime sonucunda ise karbondioksit oluşur. Örnek olarak hidroklorik asit iki mol sodyum karbonatla tepkimeye girdiğinde iki mol sodyum klorür tuzu, açığa su çıkacak ve karbondioksit gazı oluşmaktadır. Cümle doğrudur. Asitlerin metallerle verdiği tepkimeler nötralleşme tepkimesi olarak kabul edilmez. Nötralleşme tepkimeleri asit ve bazlar arasında gerçekleşmektedir. E şıkkı yanlıştır. Evet, işaretlenmesi gereken cevap E'dir. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangileri arasında reaksiyon gerçekleşir? Bakır yarı soy metaldir. Kuvvetli ve oksijenli asit olan nitrik asit ve sülfürik asitle tepkime verecektir. Birinci çiftimizde tepkime gerçekleşir. Potasyum hidroksit kuvvetli bir baz, amfoter metallerle tepkime verebilir. Çinko bir amfoter metal olduğu için tepkime gerçekleşecektir. Platin ve altın soy metal olduğu için herhangi bir asitle tepkime vermezler. Dolayısıyla burada bir tepkime gerçekleşmez. bir ve iki cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltiler ile suya üzerinde belirtilen metal parçaları bırakılıyor. Buna göre kaplarda meydana gelen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Beşinci kapta H iki gazı oluşumu gerçekleşir. Sodyum bir A grubu alkali metaldir. En aktif metallerdendir. Su ile şiddetli tepkime vermektedirler. Egzotermik ve açığa hidrojen gazı çıkar. Doğrudur.
Dördüncü kaptaki çözeltinin pH değeri zamanla artar. Demir sülfürik asitle tepkime verdiği için zamanla sülfürik asit miktarı azalmakta. Ortamdaki azalan sülfürik asit yeterince pH'ı eskisi kadar düşürememekte ve pH'ı yediye doğru başlangıca göre yükselmektedir. Zamanla artar cümlesi doğrudur. Üçüncü kapta bulunan çözelti derişik ise tepkime sonucu oluşan gaz asit yağmur etkisi yapabilir. Evet, gümüş, bakır ve civa nitrik asit ve sülfürik asitle tepkimeye girmektedir. Eğer kullanılan asit derişik halde ise ortadaki elementimiz olan azotun yanında iki oksijen bulunmaktadır. Evet, azot bir ametal. Oksijen sayısı da birden fazla olduğu için bu ametal oksit özelliği, ametal oksit, oksijen sayısı birden büyük olduğu için asit oksit özelliği göstermektedir. Asit oksitler de su ile yan yana geldiğinde su içinde tepkimeye girerekten asit yağmur etkisi oluşturmaktadır. Doğrudur. İkinci kapta bulunan çözelti çinko metali ile tepkime gerçekleştirmez. Bazlarla tepkimeye giren metaller amfoter metallerdir. Sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Dolayısıyla kuvvetli bir baz çinkoyla amfoter metalle tepkime verecek ve tepkime sonucunda H iki gaz açığa çıkaracaktır. Cümle tepkime gerçekleşmez dediği için yanlıştır. Birinci kapta herhangi bir tepkime gerçekleşmez. Bakır, gümüş ve civa bunlar yarı soy metaller. Yarı soy metaller oksijeni ve aynı zamanda kuvvetli asitlerle tepkimeye gireceği için hidroklorik asit bu şartı taşımaz ve tepkime gerçekten gerçekleşmez. Evet, gerçekleşmez dediği için cümlemiz doğrudur. Yanlış olan şık D şıkkıdır. X, Y ve Z metalleriyle ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre X, Y ve Z metallerin aktifleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? X metali sodyum hidroksit ile tepkime verdiği ve H iki gazı açığa çıktığı görülüyor. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz. Kuvvetli bazlarla tepkimeye giren metaller amfoter metallerdir. Ve amfoter metaller tabii ki göreceli olarak aktif metallerdir. Y metali nitrik asit sulu çözeltisine atıldığında azot monoksit gazı oluşturuyor. Eğer aktif bir metal olsaydı yine buradaki reaksiyonda da H iki gazı açığa çıkacaktı. Ama H iki gazı haricinde azot oksitlerin açığa çıkması bu metalin yarı soy metal olduğu anlamına gelir. Yarı soy metallerin aktifliği de görece olarak düşüktür.
Z metali derişik sülfürik asit sulu çözeltisine tepkime vermiyor. Sülfürik asitle tepkime vermeyen metaller altın ve platin olan soy metallerdir. Metalik aktiflikleri içlerinde en düşük olan metaller olarak kabul edilir. Dolayısıyla aktiflikleri sıralandığında amfoter metallerin yüksek, yarı soy metallerin aktifliği daha düşük, en düşük aktiflik ise soy metallere sahip olacaktır. Cevabımız X, Y ve Z A şıkkı olmalıdır. Aşağıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltilere üzerinde belirtilen maddeler atılıyor. Buna göre kaplarda gerçekleşen tepkimelerde açığa çıkan gazlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hidroklorik asit ve üzerine atılan karbonatlı bir baz. Kalsiyum karbonat. Burada tepkime gerçekleşirken tuz ve su oluşmakta, aynı zamanda da karbondioksit gazı açığa çıkarmaktadır. Çünkü karbonatlı metal bileşikleri asitlerle karbondioksit gazı oluştururlar. Evet. Açığa çıkan gazımız karbondioksit. Gümüş, bakır ve civa yarı soy metallerdir. Nitrik asit ve sülfürik asitle tepkime verebilirler. Kullanılan asit seyreltik olduğunda tek oksijenli oksitler oluşmaktadır. Açığa çıkan gaz, asitin ortasındaki element azot. Seyreltik olduğu için bir oksijen yazılacak. Açığa çıkan gaz azot monoksittir. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz. Amfoter metallerle tepkime verebilir. Çinko bir amfoter metaldir. Buradaki açığa çıkan gaz da H iki gazı olmalıdır. Şıklar incelendiğinde karbondioksit, azot monoksit ve hidrojen gazı cevap A şıkkıdır. X, Y ve Z metallerinin hidroklorik asit, nitrik asit ve sodyum hidroksit çözeltileri tepkimeleri sonucu oluşan gazların türü aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z metallerin türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, X metali nitrik asitle tepkime vermiş. Hidroklorik asitle herhangi bir tepkimesi yok. Sodyum hidroksitle de tepkimesi yok. Öyleyse aktif metal ya da aktif metal olmadığı için de amfoter metal olamaz. Dolayısıyla yarı soy metal ya da soy metal olma olasılığı düşünüldüğünde nitrik asitle tepkime verdiği için de X yarı soy metal olmalıdır. Çünkü soy metaller nitrik asitle de tepkime vermezler. Y'ye baktığımızda asitle tepkimesi hidroklorik asit ve nitrik asitle tepkimesinde H iki gazı açığa çıkmış.
Sodyum hidroksit herhangi bir tepkimesi yok. Sodyum hidroksitle de tepkime verseydi asit ve bazlarla tepkime verdiği için amfoter metaller diyebilirdik. Burada aktif metallerden herhangi birisi olabilir diyebiliriz. Z'de ise hidroklorik asit, nitrik asitle tepkime var ve aynı zamanda sodyum hidroksit bir bazla da tepkime var. Dolayısıyla asit ve bazlarla tepkime veren metallere amfoter metaller denmektedir. Şıklar incelendiğinde X'in yarı soy metal, Y'nin aktif metal, Z'nin amfoter metal olduğunu görüyoruz. Cevap D şıkkıdır. Bir X metali derişik nitrik asit sulu çözeltisiyle tepkimeye girerek azot dioksit gazı oluşturuyor. Buna göre X metali ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Eğer X metali aktif bir metal olsaydı nitrik asitle hidrojen gazı açığa çıkaracaktı. Oysa burada azot dioksit gazı açığa çıkarmış. Demek ki yarı soy metallerden biri olmalıdır. Gümüş, bakır ve civadan herhangi birisi olabilir. Evet, gümüş elementi olabilir. Doğrudur. Sülfürik asit çözeltisiyle tepkimeye girerek H iki gazı oluşturur diyor. Hayır, bu X metali yarı soy metal olduğu için nitrik asit de olsa, sülfürik asit de olsa hidrojen gazı açığa çıkmayacak. Kullandığımız asite göre ortadaki elementin yanında bir oksijen ya da iki oksijenli bileşiği oluşacaktır. Dolayısıyla H iki gazı oluşturabilir cümlesi yanlıştır. Sodyum hidroksit sulu çözeltisiyle tepkime vermez. Evet, yarı soy metaller sodyum hidroksit sulu çözeltisiyle tepkime vermezler. Onlarla sodyum hidroksitle tepkime verenler amfoter metaller olmalıdır. Evet, üçüncü öncümüz doğrudur. Cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan bir metalin türü kesinlikle amfoter metaldir? Amfoter metaller kuvvetli baz çözeltileriyle, sulu çözeltileriyle tepkimeye girmektedirler ve H iki gazı açığa çıkarmaktadırlar. Zaten amfoter metaller asitlerle tepkime vermektedirler. Ayrılacağı yer asitlerle tepkime verdiği gibi bazlarla da, kuvvetli bazlarla tepkime vermesi üzerinden düşünülmelidir. Hidroklorik asit çözeltisiyle tepkimeye girmeyip diye başlamış. Oysa amfoter metaller hidroklorik asitle tepkimeye girmektedirler. Sülfürik asit sulu çözeltisiyle tepkimeye girip amonyak sulu çözeltisiyle tepkimeye girmez. Bir kere ayrıştırma amfoter metallerde kuvvetli bazlarda H iki gazı oluşturması üzerine dayanmaktadır. Kuvvetli bazlarda genellikle bir A grubu metal olan lityum, sodyum ve potasyumun hidroksit bileşikleridir. Amonyak sulu çözeltisiyle bunu ayrıştırmak mümkün değildir. Sodyum hidroksit sulu çözeltisiyle tepkimeye girip, evet, zaten kuvvetli bazlarla tepkimeye girmesi üzerinden bilinir. Amonyak sulu çözeltisiyle tepkimeye girmez. Evet, bu cümle doğrudur çünkü amfoter metaller kuvvetli bazlarla tepkimeye girerken zayıf bazlarla tepkime vermezler. Nitrik asit ve Hidroklorik asit sulu çözeltisiyle tepkimeye girmezken diye başlamış. Hayır, bu asitlerle amfoter metaller tepkimeye girmektedir. Hidroflorik asit sulu çözeltisi ve asetik asit sulu çözeltisi tepkimeye girer. Hayır, bunu zaten aktif metallerde de tepkimeye girmektedir. Dolayısıyla kuvvetli baz terimi geçmediği için bunu da kabul edemiyoruz. Cevap C şıkkıdır.